Ekranlarda hem sosyal medyanın hem de sahnelerin diyelim artık en eğlenceli çifti var. Alişan ve eşi Buse Varol bize İstanbul'daki evlerinin, güzel evlerinin bahçesinden bağlandılar. Merhaba.
<chuckles> Merhaba, nasılsınız?
İyi yayınlar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Alişan, Buse, öncelikle tebrik ediyoruz.
Ne için?
Evliliğinizin 3. yılını kutladınız geçtiğimiz günlerde.
Evet, ikinciyi kutladık, üçe girdik.
Yok, 2 yıl, 2 yıl dolu dolu bitti.
Evet.
3. yıla girdiniz artık. Peki bu
Evet.
Evet.
3 yılda birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz diye bir oyun hazırladık sizlere.
İnsan merhaba, hayırlı
Yandık.
Hazırsanız da başlamak istiyoruz.
Ramazanlar. Ve
Evet.
Başlayalım.
hemen direkt oyunla mı?
Hazır mısınız?
Evet, hemen direkt oyunla.
Evet, oyun oynuyoruz. Kalem kağıt hazır herhalde.
Kalem kağıtları hazır mı?
Kalem kağıt istemiştik sizden.
Sanki yok kalem.
Kalem kağıt yok.
Kalem kağıdımız yok, direkt yüzümüze söyleyeceğiz.
Aa, nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle soracaktık. İlk tanışmada üzerinde ne renk kıyafet vardı?
Ha, mesela onu birbirimize söyleriz.
Birbirinizinkini söyleyecektiniz.
Söyleyelim böyle olmaz mı? Ay sesim de kısık.
Aa,
Kutumuza gidebilir.
üzdünüz. <laughs>
Gülşen Hanım, kutumuza gidebilir miyiz? <chuckles>
Bakalım kutunuzdan ne çıkacak. Aa, çok üzdünüz Alişan. Şu an çok üzüldük burada.
Peki o zaman sözlü olarak alalım.
Twitch sözlü olarak söyleyeceğiz.
Ha?
Tamam.
Cevaplayalım mı şimdi?
Evet.
Evet.
Ben cevaplayayım. Lacivert takım elbise vardı çünkü sahneden çıkmıştı. Yanıma gelmişti. İlk buluştuğumuz gün.
Doğru mu?
Evet, doğru doğru.
Cappuccino'da.
Lacivert takım elbise vardı.
Fotoğrafımız bile var.
Çizgili lacivert takım elbisem vardı.
Evet, çizgili.
Peki Alişan, Buse'nin üzerinde ne renk kıyafet vardı?
Ben hatırlıyorum çünkü fotoğrafımız var.
Kotu vardı.
O zaten fix canım. Üstümü söyle.
<laughs>
Üstünde tişört vardı.
Ha, tişört mü? Kışın ortasındaydık.
<chuckles> Hayır, hayır.
Ha?
Evet.
Gördünüz, ilk sorudan patladı.
Patladı.
Alişan'ın zor anları diyebiliriz şu anda.
-1.
Bir şey diyeyim mi? Oruçluyum ya. Kafa şu an çok çalışmıyor vallahi.
Hiç alakası yok.
Yok ama
Hafızamda canlanamıyor.
Sana son 3 saniye veriyorum hatırlaman için.
Aşkım boğazlı kazağın vardı. Bir de şeyin vardı.
Hiç boğazlı kazak giymem çünkü ben
Boğazlı değil yani.
Kış dedin ya.
boğazlı giyemem zaten.
Şuraya kadar.
Ne renkti?
Hı?
He?
Ne renkti?
Gri.
Şu an var ya büyük sallıyor.
Evet, ben de farkındayım büyük salladığını.
Sen söyle cevabı bari.
Evet, ben de krem rengi bir kazak vardı üzerimde, kot vardı.
Ya krem rengi kazak işte, biliyorum.
Tabii işte kırmızı krem falan. Peki ikinci soruya geçelim.
Hepsini karıştırdık.
-1'desin Alişan. İlk buluşmada, baş başa ilk buluşmanızda ne yemek yediniz?
Yemek yemedik ya.
Yedik.
Alişan gidiyor.
Ben salata yemiştim.
E tamam aşkım, yemek dedinse ben et yedim de sen yemek yemedin. Salata yedin.
Ben salata yedim.
Tamam, yani o yemediği için yemek yemedik diyorum.
Evet, salata gene yemek bir şekilde.
Nereden kıvırsa kârdır şu an.
Ben et yediğimi hatırladım ama.
<laughs> Önemli olan senin ne yediğin değil, benim ne yediğimi hatırlamam.
Sen zaten benimle buluştuğunda hep salata yedin. Salata aşkım, salata.
<laughs> Peki devam edelim mi?
Neyse hadi kabul edelim.
Asla asla giymem dediği giysi.
Etmeyelim bence.
Alişan'ın mı?
Evet.
Asla giymem dediği.
Ne yani asla giymem dediğim bir şey yok ki benim öyle.
Aslında evet yok.
Bence var. Benim aklıma geldi şimdi bir şey. Ben onu asla tight giyebileceğini düşünmüyorum.
Tight mı?
Ha mesela öyle şeyler.
Ha. Evet, tayt giymez.
Sen söyle.
Evet, tayt zaten bir erkek giysisi olmadığı için bence bunu
Niye giyenler var?
tayt.
Spor yaparken giyiyorlar yürüyüş yapınca.
Cem Yılmaz giydi.
Tayt sadece işte balerinler falan işte veya baletler işte giyiyor.
Yo, Cem Yılmaz da giydi geçen gün alışveriş merkezinde birkaç ay
Yok.
O tayt değildi ya.
önce.
O çok dar. Skinny mi deniyor işte pantolon.
Evet.
Yok hayır, bayağı
Tayt.
Bayağı tight'tı o.
tight'tı. Ya da Nusret giydi.
Bilmiyorum, tayt giyiyorlarsa uzun bir tişört giysinler ki.
Peki Buse neyi asla giymez?
Asla giymem dediğim bir şey var mı aşkım senin ya?
Biraz önce kendisi söyledi, ben bile duydum onu.
Benim... Aa.
Evet. Boğazlı kazak dedin, boğazlı
Ha, boğazlı kazak. Boğazlı kazak.
Ha evet, boğazlı kazak
kazak dedin.
Aynen. Aynen.
giyme, evet. Böyle boğazımı kapatan şeyler giyemiyorum.
Evet, peki Buse soralım. En son Alişan neye çok para harcadı?
Çok para.
Çok para derken ne kadar para mesela? Çok para şeyi şey yap.
Bir dakika, en son neye çok para harcadım? Güzel bir soru. Bütün her şeyi kapsayan bir, yani genel bir soru değil mi bu?
Evet, genel, genel.
Evet, evet.
Herhalde neye harcamışsındır? Vallahi şu an bilmiyorum. En çok neye harcamış olabilirsin?
Ya biz öyle çok büyük <laughs>
Vallahi hiç aklıma gelmiyor biliyor musunuz?
sağlık sigortalarını yeniledim de o olabilir mesela.
Ha, ya da aldığın bir hediye, sana aldığı bir hediye olabilir belki.
Yok, bundan sonra hediye hediye konuş. Geçen sefer hediye konuştuk. Hemen hediye hediye hediye.
Ha.
Oradan linç yedik. Hediye hediye konuşmuyoruz.
Öyle mi?
<laughs>
Ben haberim yok.
Peki Alişan sen söyle, Buse en son neye çok para harcadı?
Ben zaten.
En son zaten o her akşam zaten bir ufak bir alışveriş yapıyor. Şu anda dışarı çıkamıyoruz ya.
Evet, online yapıyor.
O yüzden internetten zaten online, yani eve günde 25-30 tane falan yakın kargo geliyor. Artık her türlü güvenlik aramaktan <laughs> Alişan Bey kargo geldi, kargo
Geliyor.
Ama yani sırf kendime almıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın.
geldi, kargo geldi.
Hani sana da alıyorum bir şeyler. Burak'a da alıyorum.
Tabii tabii.
Evdeki yardımcılarımıza da alıyorum. İşte eve bazen bir şeyler alıyorum filan. Markete çok gitmek istemediğim için.
Ya geçen gün eve şeye geldi. Bir kutu geldi. Kutuyu öyle güzel kutulamışlar ki böyle hani dersin ki içinde böyle şey kaşıkçı elması falan var yani.
Evet.
Ne geldi biliyor musun?
Ne?
Peçete.
Ne peçete?
Peçete çıkmış içinden.
Güzelmiş. Peki
Ya dedim bu peçeteyi de bu kadar kargoluyor mu?
Ama onlar tasarım peçeteydi.
Helal olsun yani.
Lütfen.
Tasarım peçete mi?
Evet.
Kimin?
vücudunda neresini beğenmiyor?
Alişan mı?
Evet.
Vücudunda spor yapmadan önce göbeğini beğenmiyordu. Ama şimdi karantina sürecinde 2 aydır deli gibi spor yaptığı için herhalde beğeniyorsundur artık diye düşünüyorum.
Evet, göbeğim yok artık.
Evet.
Peki Buse için sen cevap ver. Buse neresini beğenmiyor?
Direkt bunu bilmen lazım. Bunu hep söylüyorum.
Saçlar mı?
Harcım saçlarımı neden beğenmiyorsun?
Niye beğenmiyorum? <chuckles> Hayır, böyle çok da şey oluyor ya. Sabah kalkınca.
Vücut diyor aşkım, vücudunda.
Vücudunda en beğenmediğim.
Biraz ipucu.
Evet ya biliyorum ama şimdi onu hani ya bu sene kilo alınca biraz işte basenlerden kilo alıyor ama.
Beğenmiyorum çok.
Evet tamam.
Evet.
Buse de bizden. Buse, Alişan'ın ayakkabı numarası kaç?
40.
Biliyor.
Alişan, Buse'nin?
Evet.
40.
40 mı?
<laughs>
<laughs> Buse'ninki de mi 40?
Ciddi mi?
Evet, evet.
Birbirinizin ayakkabılarını giyebilirsiniz.
Bazen
<laughs>
Evet, bazen oluyor.
ben zaten mesela Buse'ye ayakkabı alacağım ya.
Evet.
Evet.
Mağazaya gittiğim zaman mesela hani herhangi bir ayakkabı alacağım. Deniyorum ben. Beni azıcık sıkarsa tamam diyorum, bu Buse oldu diyorum.
Ben de onunkileri deniyorum. Bir kere gittim. Alişan'a geçen sene evlilik yıl dönümümüzde sahne ayakkabısı alacağım. O kadar güzel bir ayakkabı ama bir 41'i var, bir 40,5'u var, bir de 40'ı var. Allah'ım hangisini alsam falan dedim ki ya ben bir deneyebilir miyim dedim. Siz bunu kime alıyorsunuz ama bu erkek dedi. Eşime alıyorum dedim. Biz aynı numara giyiyoruz. Ben bir deneyeceğim <laughs> dedim. Denedim. Ben deneyerek almıştım. Aynı giyiyoruz.
Peki piyangodan büyük ikramiye çıksa ne yapar?
Alişan ne yapar?
Evet.
Ama bunu
Bunu hiç konuşmadık ama tahmin edeyim. Bence bir kısmıyla yardım eder birilerine diye düşünüyorum.
Hı hı.
İhtiyaç sahiplerine kesinlikle. Herhalde bir kısmıyla da ne yaparsın?
ne yaparım aşkım yani, ne yapılır ki?
Yatırım yapar. Alişan yatırım yapar.
Evet.
Atar kenara. Bir şey yapmaz çok.
Buse?
Herhalde.
Buse ne yapar?
Buse?
Uzun bir alışverişe çıkar.
Oo, ben <laughs>
Buse büyük bir kısmıyla alışveriş ve <chuckles> etrafına çok fazla hediye almayı seviyor. Hani çok fazla hediye alır. Tabii ki yardım da dağıtır. Diğerlerini de herhalde Burak'ın üstüne atar gibime geliyor.
Peki gayet başarılı
Mantıklı cevap.
Gayet başarılı ama Buse, Alişan takıldı.
geçtiler mi sınavı? Sınavı geçtiler mi? Birkaç yerde takıldılar sanki.
Alişan sen ilk soruda bir tökezledin ama sonra durumu toparladın.
Evet. Evet.
Ama ben oruçluyum.
Ne alakası var?
Ha evet. Ona.
Kafam hemen çalışmıyor. Geçmişe gidemiyor. Oruçlu olduğum için
Neyse sonra
Allah kabul etsin.
en fazla bir ay öncesine gidebiliyorum.
Allah kabul etsin.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.